Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan Tugay Kahraman. Peyote aramaya devam ediyoruz GTA 5'te. PlayStation 4 üzerinden oynuyoruz. 13 tane bulduk. 14 tane daha var. O 16, 3 tane daha buluruz diye düşünmekteyim bugün. 3 tane daha bulduktan sonra bakarız. İsterseniz tabii şeyi de söyleyin. Yani devam etmemizi istiyor musunuz? Hepsini bulalım mı? Yok abi yeter, bundan sonrasını biz bulacağız. Ay ne kadar güzelmiş, devam et. Hatta bir daha çek falan. Bunları yazın ki ona göre devam edelim. Bir tanesi gördüğünüz gibi hemen ayaklarımın altında. Yerini göstereyim size. Haritanın en ucunda, gördüğünüz gibi haritanın en ucundaki yerde şu çıkıntı, şuradaki çıkıntının hemen yanında. Zaten bunu bulmak da bayağı kolay. Şeyin yanında çünkü. Direkt bu çöp kutusu, bank ve tepenin üstünde hemen bank. İki tane şey var. İki tane şey söyleyecektim. Yine küçük bir hayvan olacağımızı düşünmekteyim burada. Daha böyle abidik bir şey olacağımızı sanmıyorum.
Oh, oh.
Ne olduk?
What?
Köpek olduk. Aa, Leslie olduk la.
Why I got claws and paws? Why I got the desire to tell some fool what to do, where to go, how to stand? Why am I a goddamn sheepdog?
Ya böyle şey istiyoruz artık değil mi?
You real strange.
Yani en azından ben öyle istiyorum. Çünkü köpek mepek olmaktan az çok sıkıldık yani.
Should probably stop them damn drugs, man.
Daha böyle işte martı olalım, puma alalım falan. Puma güzeldi mesela. Martı da güzeldi. Martı'ya ben bir daha gideceğim ya. Hatta belki şimdi bu ikincide şey yapacağız. Dağa gideceğiz. O bahsettim daha. Gerçi orayı baktım, orada bir sürü şey var. Orayı girersek çıkamayız diye hiç sadece gidip POD'yi alacağım. O dağdan sonra o Martı'ya bir daha gideriz. Biraz daha Martı olarak takılırız. Sonra belki bir tane daha buluruz. Belki bulmayız. Şöyle biraz koşturayım, yola çıkayım da. Aa, gerçi şurada insanlar var bakayım. Neredesiniz siz gençler? Gençler o ağacın altına oturmuşsunuz öyle. Hayırdır? Hayırdır, ne yapıyorsunuz siz orada ya? Gerçi o dağa giderken de çok garip bir yerden geçtik. İnsanlar yine kamp kurmuş. Orada işte kapitalizm yalandır, düşmandır falan filan yazıyordu. Böyle de insanlar var yani. Gideyim üzerlerine biraz para atayım falan mı acaba? Ne yapsam? Neredeydi onlar ya? Şurada oturmuyorlar mıydı? Ne güzel de yer bulmuşlar ha. Tam kızla gelinecek mekan.
Ay, neredeydi onlar? Bulamadık. Şu hayvan. Yalnız çok tüylenmişsin. Seni kestirmen lazım bunları. Ha bak tipe bak. Şu an göz göze bakıyoruz hayvanla. Bak. Saldırıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Şurada mı oturuyorlardı? Hah evet buradalar ya. Ne yapıyorsunuz? Baş başa. Olacak işler değil. Gel bakayım sen böyle. Gel. Yalnız bu tehlikeliymiş. Nereye kaçtınız? Sen nasıl bir koştun ya? Helal olsun vallahi ablacığım. Ölmedi ölmedi, bayıldı o. Gel gel, sana da bir şey yapmayacağım, gel. Savunsana biraz kendini. Dekmeneyin bir şey yapsana ya. Para da çıkmadı yalnız abi. Çıktı mı? Çıkmış vallahi. Gana buladık parayı. Diğeri de öbür tarafa kaç. Hiç arkadaşıma yardım edeyim, birlikte koşayım falan yok. Direkt dağla strateji yaptılar resmen. Bu ne abi? Yok. Nereye kaçtın kız? Gel gel. Gel vallahi bir şey yap. Ağaca mı çıktın? Yo. Piyode'yi aldığımız yer mi burası değil. Aha. Gördüm vallahi. Benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Gel. Hop! Bırak bırak, tamam bırak. Ha direkt bayıldı la. Ben aslında biraz saldırıp sonra kaçsın istiyorum ama. Gel ya gel. En sevmediğim şey gel. Eşofmanını kalçasına bağlamış gel. O ne ya? Senin renk tonun da çok saçmaymış baya.
Suspect last seen in East Paleto Bay.
Aa polisler geliyor. Gel gel. Polislerle de savaşacağım gel. Gel Allah kahretmeye gel. Şurayı pusayım da ben. Geliyorlar. Yalnız uzağa park ettiniz baba. Öyle olur mu? Gelsenize biraz adam gibi savaşalım ya. Oo. Keskin nişancıymış vallahi ha. Neyse o beni bulamıyor. Şöyle bir dakika. Bayağı sıkıyorlar ya.
Suspect westbound in North Paleto Bay.
Let's finish this shit.
Uuu, yaklaşmıyorlar ki. Yaklaşsalar ben... Ah, yaklaşmış. Ah! Yetişemeden öldürdü ya.
Attention all units. Threat has been neutralized.
Görmedim o tarafa çıktığını orada. O tarafa çıktığını görseydik alırdık. 14.'yü de bulduk. 14.'yü de bulduk.
You gotta watch out, fool.
O zaman hemen diğerine geçelim. Dağa gidelim. Evet, bahsettiğim dağa geldik arkadaşlar. Yalnız dediğim gibi o easter egg muhabbetine girersek çıkamayız. Ama mesela işte benim ilk aklıma gelen uzaylılar var burada. Daha sonra hayalet var. Hayalet bu dağda mı? Yok, o başka bir yerde. Direkt uzaylılar falan birkaç tane daha böyle ilginç yer var bu dağda. Biz tabii Peyote aramaya devam ediyoruz. Hemen şu yukarıda olması lazım. Şöyle. Şöyle. Burada mı? Değil. Nerede? Şurada. Evet, gördük zaten, hemen şurada duruyor Peyote. Bu arada Peyote diye okunuyor bu. Yani başka bir şey diye okunmuyor. Haritada yerini göstereyim size hemen. Aslında haritanın burasını açarsanız şuradan bulmanız çok kolay. Ancak açamazsanız şuradaki yuvarlaktan hiza almanız daha iyi. Ama hani dediğim gibi burayı açarsanız, yani şuradan şu aşağıdan dimdirek indiğiniz zaman, şurayı açtığınız zaman burayı buluyorsunuz. Yiyelim bakalım bu sefer ne olacağız? Ben de merakla bekliyorum çünkü dağ başındayız, yine uçan bir şey olabiliriz diye düşünmekteyim ama yine hayvan vesaire de o geyik falan olabiliriz yani. Yani bilmiyorum tabii. Ne olduk?
Yeah, oh.
Yes.
Yeah. Ooh. What's on the beak?
İnmek için kareymiş. Karga mıdır bu?
Big ass beak at that. Fuck all of you.
Ölme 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 ölme.
Who's laughing at me? Who?
Çok güzel ya.
'Cause you the dumbasses. Look at you all and look at me. I'm all right.
Havada durmuyoruz değil mi şu an?
I'm better than all right.
Yok. Hızlıca gidelim abi.
I got you to laugh at.
Yeee, işte budur. Şöyle yakınlaşabiliyor mu? Yakınlaşıyor.
<laughs> Bu abi bu insan bulalım insan. Hatta direkt şehre gidelim ya. Gidebileceğiz mi? O kadar vaktimiz var mı? Neyse bu sefer bununla harcayalım da <coughs> Piyodileri buluruz. Sıkıntı yok. Piyodül değil bu arada. Piyodi. O yüzden tabii bu arkadaş bunu birinci bölüme yazmış. 5. bölümde cevap veriyor olmam bir hoş tabii ki. Ancak yine de okuyoruz ya bütün yorumlarınızı. Onda sıkıntı yok. Yalnız böyle gerçekten orayı varamayız ya. Aa ulan yetişebilir miyiz ki acaba? Yetişemeyiz ya. Motoruna girmeye çalışacaktım bakalım ne oluyor diye ama yetişemeyiz oraya kadar. O zaman ben rastgele bırakmaya başlayayım mı? Belki birinin kafasına düşer falan, milli piyangodan para kazandırırız herif. Beyler ben saldırıyorum. Vallahi gitmiyor. Sen nasıl bir şeysin ya? Gitsene arkadaşım. Sabit mi kalıyor abi? Yo ama çok yavaş gidiyor. Şöyle yerden hiza alarak hızlanalım bakalım ne kadar hızlı gidiyor. Kanat çırpsa bile aynı hızlı gidiyor ya. Rüzgar mı yok acaba ondan mı? Şurada gidebileceğimiz neresi var? Şehir yok ya. Aslında terse uçsaydık. Takla atabiliyor musun? Yok. Güneşe ulaşmaya çalışıyorum. Ya, yükselmiyor da. Neyse ben belki 2-3 balıkçı falan vururum şöyle. Abi ne kadar güzel ya. Yapabileceklerinizin sınırı yok ya. Şurada araba vurabiliriz belki. Vurduğumuzda da böyle bir artı 5 puan falan verse aslında şey yapabiliriz de. Eğlenebiliriz de. Böyle çok sıkıcı olur. Dur ya. Adamın şeyi deposu bitti. Geliyor, geliyor. Çok uzaktayız ya. Yola çok uzaktayız.
Arabayı vurmak için burada benim 2-3 mühendislik hareketi yapmam lazım. Yani bayağı açı falan. Gerçi gidiyor mu? Gitmiyor ya. Üf. Talih kuşu bile olamadık ya. Oyunda talih kuşu olunmuyormuş arkadaş. Şu gökdelenin tepesine konmak istiyorum da çok uzak. Yani orayı belki 20 dakikada, bir saatte falan böyle kanat çırpa çırpa anca giderim yani diye düşünmekteyim. O yüzden yapmak da istemiyorum ya. Aslında gözümü kestiriyor ama bilmiyorum. Bilemedim şu an. Ha, gitmiyor ya. Gerçekten gitmiyor. Gerçi baya... Ha, ev var la orada. Ben dalıyorum o zaman. Yalnız aşağı doğru dalışı başarılı gerçekleştirdi. Aferin sana. Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Beşiktaş, Beşiktaş, cici kuş, cici kuş, cici kuş. Evet. Yeteri kadar yere yaklaştık diye düşünüyorum. Normal kuşlar bu seviyede uçarken biz bayağı bildiğin uçak seviyesine çıkmışız yani. Aman aman. Ne yapıyorsunuz? Var mı yılbaşı çekilişi isteyen? Haydi yılbaşı çekilişi. Buyurun yılbaşı, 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 yılbaşı. Gel. Gel, burası motorcuların yeri değil mi ya? Trevor'la burayı basacağız sanırım. Evet, burası olması lazım o motorcuların yeri. Motorcuya da gerçi. Haydi, haydi yılbaşı, yılbaşı. Şu arabaların üstüne falan bırakayım da. Kuş olmanın şanındandır abi araba üstüne bırakmak. Vurduk mu? Hızlanalım bakalım ya. Biraz yere yakın uçalım. Bırakmaya devam edeyim de annem falan beni kaybederse bunları bularak, izleyerek bulsun. Ne oldu abi? Helikopter var ya. Ya ama bir kere ağacı çarptık diye olacak iş değil ya. Olacak işler değil ya. Tasvip etmedim yani.
Heh. Yine bu uçma tribiyle geldi. 15.'yi de toplamışız. Ne kadar güzel, ne kadar güzel, ne kadar güzel. 15. Daha bir 8 tane daha var. Ne 8'i yahu? 13 tane, 12 tane daha var. Şş, beni aşağı bıraksanıza be hacı. Nasıl biniyoruz buna? Ha, ne bu? Şey. Bir tane de şey bulduk ha. Mektup bulduk, mektup. Onlar da toplanabilir şeyler. Mektupla dediğim gibi 3-4 tane böyle gizli cihaz var aslında. Toplayabileceğimiz, yani cihazdan kastım işte mektuplar var, işte bu POD'ler var vesaire. Gelmiyor mu abi? Biraz bekle dedin ama. Ben buradan kendimi atsam daha hızlı giderim aşağı. O zaman ben bırakıyorum kendimi. Koş koş. No! Hiç böyle bir şey olacağını düşünmüyordum. Ha, şeyi de aldık gerçi ya. Şşt, ne haber? Ne haber? Woo! Takla atamıyor musun? Neyse, bu da gizli bir şey sayılır en azından. Yere nasıl ineceğime dair bir fikrim yok yalnız. Direkt ben bodozlama inerim ya, ne olacak? Neyse, ölelim diyorduk, öldük ya. Evet, son yani en azından bu bölümün son POD'sine doğru gidiyoruz. Yakınlarda, yine yakınlarına kadar getirdim ben. O yüzden sıkıntı yok o konuda. Şuradan girelim. Kaplumbağa falan mı olsak da çok sıkıcı olur o zaman da kaplumbağa olsak. Abi Jeep'sin, senin durman lazım. Sen niye durmuyorsun ya? Dodge muymuş o? Bu basit aslında ya. Bunu bulması çok kolay.
Şöyle duralım. Hemen yerini göstereyim ben size haritada. Şehrin içine geldim. Yani T yukarılarda takılıyorduk gördüğünüz gibi şuralara. Şu en yukarıya kadar gittik. Şuralara gittik. Buralara geldik. Şehrin içine dönelim biraz. Gösteremedik. Şuradayız. Tam şu köşede. Buraya geldiğiniz zaman şu zaten görüyorsunuz artık bu beyzbol için mi düzenlenmiş, kriket için mi düzenlenmiş bir saha. Bunun arkasında şu otları geçtiğiniz vakit Peyote'yi buluyoruz. Köpek olacağız büyük ihtimalle yine burada. Tabii başka bir şey de olabiliriz ama muhtemelen köpek olacağız. Çöp falan olsak bari. Ne olduk? Aa, domuz olduk ya. Beni şaşırttı gerçekten.
Oh, man, what the fuck is this?
Baya abi koşuşa bakar mısın ya?
Oh, fuck, man, I'm a fucking boar?
Yaban domuzu olduk. Yani normal böyle domuz da olmadık. Bildiğin yaban domuzu olduk ve şehrin içindeyiz.
Am I really a fucking boar?
Gayet eğleneceğiz diye düşünüyorum şu an.
The fuck, man? I'm a pig?
Çık çık ana yola çık. Burada burada.
For real. Oh, this shit is fucking weird.
Bak bir de bağırıyor, nasıl bağırıyor ya. Olacak işler değil ya. Yok mu şöyle güzelinden insan? Aa gel abicim gel ya gel. Sen hiç yaban domuzuyla savaştın mı? Gel. Sen hayırdır, sen abisi misin akrabası mısın birader? Allah Allah. Neyse gel. Polisler geliyor. Direkt geliyorlar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Şunlara saldıramıyor muyuz? Bir an Goat Simulator'a döndürecektim ortalığı da. Kaçma kaçma gel. Sen de seveceksin gel. Para da yok ki, fakir mahalledeymişiz. Polisler gelemedi. Gel gel. Gerçi domuzun daha hızlı koşması lazım abi. Siz hayırdır, mahallenin delikanlısı mısınız siz? Abi tekmeyle öldürdük ya.
Attention, this is dispatch.
Tekmeyle ölen domuz mu olur abi?
Suspect has been taken.
Bir söyle Allah'ını seversen söyle ya. Şey yapalım ya. Bir de burayı Michael'la gelelim. Michael yakındadır diye düşünmekteyim. 16.yı topladık. Bir de Michael'la gelelim. Bakalım Michael burada ne olacak? Michael sen de hep evinde, mesela evinde gerçi adam ya. Abi herifteki hayata bak ya. Tanık koruma programında kafası rahat, parası var cebinde. Gerçi bitti de. Bütün gün böyle havuzda evinde takılıyor falan filan.
Daddy's home.
Zaten evde değil miydin babucum sen? Çok garip ya. Sen kimsin lan?
Hi.
Ha, bahçıvan. Şu arabayı bulduydum ben. Gayet güzel bir araba bu. Bir de buna ben para verip motor da taktırdım.
I just got to deal with this thing right now.
Hani kaybetmek istemiyorum o yüzden ama. Nerede şurada. Hadi bakalım. Biraz uzun bir yol olacak. 1.8 mil aslında. Araba da hızlı. Mümkünse arabayı bükmeyelim deyip direkt çarptım ya.
You screwed up my car!
Böyle bir şey olamaz. Ya araba çok hızlı olduğu için verdiği tepkileri bazen anlayamayabiliyorsunuz. Şöyle içeriden gidelim ya. Acaba gerçek hayatta hangi arabaya tekabül ediyor bu? Güzel bir araba çünkü. Aslında buna benzer bir şey hatırlıyorum da adını hatırlamıyorum. Çok böyle bilindik bir firma. Kardeşim pardon, vallahi benim hatam, ödeyeceğim ya.
You know how much this car costs?
Hiç oradan çıkacağını tahmin ettim aslında da. Ne oluyor? İnşaatta sanki bir olaylar vardı değil mi? İnşaata bakarken arabayı gene çarptık. O inşaatın içinde bir yan görev olması lazım. Ama tam bilemedim şu an. Kırmızıda falan geç abi, hiç durma ya. Allah Allah, ne olacak? Şeydi zaten, ben bir kere kurallara uyarak yani ışıkları falan bekleyerek oynayayım dedim. O zaman oyun sapıtıyor. Diğer yani NPC'ler şeyler, yapay zeka falan geçiyor kırmızıda. Geç abi. Aa, ne adamsın ya. O kadar yol geldik. Umarım bulabileceğiz. Bu Franklin'in arabası da orada duruyor. İn bakalım. Arabayı çok bükmüş müyüz? Üf. Dağıtmışız arabayı ya.
Oh, hey, Mike.
Aa, ne haber?
Where you turn up from? Should we go get something to drink?
Abi bir tane video vardı, hatırlıyor musun? Yok abi.
Hey, some other time. Okay, have a joke.
Bir tane video hatırlıyor vardı.
See you later, dog.
Hatırlıyorsanız belki size de gördüyseniz bizim. Görmediyseniz de dosya konusu var. GTA 5'in en iyi 12 GTA 5 videosu başlıklı dosya konusu. Orada Franklin ve Trevor böyle bir sahne yaşıyor. Yani Franklin'i görüyorsunuz yolda, diyor ki bir şeyler içelim mi? Hayır diyor Trevor. Aa, olmamış. Almışlar. Hayır diyor Trevor ve şey oluyor. Söyleyin. İntihar ediyor. Ne haber?
You trying to creep me out, Michael.
Hadi bir daha içki içelim mi falan diye sorsana.
I don't like staring down the end of that thing, homie.
Yok.
Kill me!
Şeyi... Aa, bu güzelmiş ya. Franklin'i vurma gibi bir dava yokmuş. O zaman 5. bölümümüzü de bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumları tabii atmayı unutmayın. Ona göre hareket ediyoruz. Tabii her zaman dediğimiz gibi beğenmeyi ve videoyu beğenmeyi ve bizimle olmayı asla bırakmayın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.